Önemli olan murad-ı ilahidir, murad-ı sübhani ve bize bakan yanıyla da o murad-ı sübhaniye karşı saygı duymak, her defasında radina billahi rabba hakikatiyle soluklanmak, rububiyet itibariyle Rabbimizden razıyız hakikatiyle soluklanmak. O ne murat buyurursa o olur. Olan şeylerde onun iradesi dışında hiçbir şey yoktur. Bazen bir yere götürmek için, bir noktaya ulaştırmak için, asa en tekrahu şeyen ve huve hayrun lekum. Kerih gördüğünüz bazı şeylerle karşılaşabilirsiniz. Fakat sonu onun lütuftur, ihsandır. Latif isminin muktezası olarak Eltaf-ı Sübhaniyesini başınızdan sağanak sağanak yağdırmak için. Önünde onun yıldırımlar, şimşekler olabilir. Fakat sonra rahmet yere iner, her taraf dilnişin bahçelere dönüşür. Gül bahçeleri olur.